Arabayı gördün mü? Right, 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 right. Çok iyi oğlum. Oy. Aha. Bir daha baydım. Nereye kaçan? 7 bende 7 7 7 bayağı iyiydi. Let's go man.
Ay.
Oh, she looking straight from the city.
Demek sen beğenici katman ha. Sağ ol be. Ben gene video çekerim senin için. Hiç sıkıntı yok. Ama bir atarsan. Nasıl ama ciddilik bozuldu hemen? Ya beğeni her şeydir evlat. Kendine bak.
Ben hacı, biri benimle hacı gelsin.
Ben sarıya atlıyorum. Akif'le biri gitsin abi.
Ben gittim. Yakın temas
Biri
Ben seninle
al.
de şu markıma.
geliyorum galiba.
Tamam.
Bistix'in nick'i çok güzel ya. Bistix. Güzel nick. Anlamı ne acaba?
Abi canavar.
Beast. Tamam Beast de. Allah Allah. Daha hala
Hadi
<laughs>
İngilizce öğreniyoruz lan.
ya, hadi ya.
Hadi ya.
Allah Allah.
Aa, hadi ya, sağ ol.
Ben K98 çekiyorum burada. 8x olan varsa alırım. Altın miradomuz var.
Alırım abi.
Ay. Tamam tamam, bu oyun bitti.
Ben alırım abi.
Rahat olun lan benim. Aha bir tane daha 6x buldum.
Tamam.
8 de buldum. Ay tamam yaz bana 6 kill.
Aha buggy var. Ben gelsene Caz, gelsene kanka.
Arabanın bir dakika ses.
Dur.
Sağda araba sesi duydum sanki Rice.
Dur kanka gel.
Tamam devam et devam et devam et devam et. Sanki buggy sesi duydum ha.
Kanka ben buggy'ye iniyorum. Adam var, adam var, adam var, adam var kanka. Hiç değmez riske.
Nerede? Nerede?
Riske değmez. Karşı evlerde tepede.
Burada mı kalıyoruz?
Evet abi.
Evet abi de şuraya gidebilirsiniz abi Akif'le beraber sarıya.
O 6'yı alayım.
Sol.
Attım bro.
Sol al abi bunu. Benzininiz var mı? Bakayım ben benzin kontrol yapacağım.
8 var bende fazla.
Benzin bende var abi, atabilirim.
Oo, M4 var olmayan varsa.
Basıyorum ben buna.
Eyvallah.
Siz nerede adam var diyorsunuz?
Şurada abi.
Şurası abi.
Enemies ahead.
Şu buggy alınmaz mı?
Orası.
Marked a vehicle.
Neyse giderken alırız.
Yok abi, aldırmıyor, aldırmıyor.
Sıktılar.
Giderken alırız.
Şu arabayı benzin itekleyeyim arabaya biraz.
Arkamızda arabalar buradalar.
Watch out!
<clears throat>
Alan tam. Çek circle, çek circle bize çek.
Allah'a bakak tabii kanka. Zınk.
Oy tamam.
Aa.
Ama ilerleyebiliriz, siz bilirsiniz. Araba geçti şuraya.
Enemies ahead.
Şuraya bir araç daha geldi.
Marked a location.
Evet. Köfteci geldi hanım. Bunu alacağım.
Gidiyor oradan. Var mı burada? Ay.
Boş bura. Geliyorum.
Arabaya, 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 arabalara.
Gelin kanka gelin, boş burası, bu tepe boş.
Abi tamam. Abi içeri koydum bir tane arabaya. Baba tepeye geçiyorum, sadece eve geç.
Bak nasıl sürüyor Miso.
Ay eve dağılın abi, eve dağılın.
Yanınıza geliyoruz değil mi?
Baba şuraya şöyle bir.
Sağdaki evi almıyoruz.
Yok yok, iki eve abi, iki eve.
Watch out!
Eve kimseyi sokmamamız lazım.
Okey.
Bak evi çekiyorlar.
Atla sen Jace.
Watch out!
Eden sıkın abi, gelmesinler size.
Tamam.
Geliyorlar. Kapattılar eve.
Geldi, araç geldi bana.
Kapattılar.
Abi kafa atıyorlar, onları bulmamız lazım. Eve kafa attılar.
Tam geriledim ben. Bir tık geriledim.
Abi önünde duvardalar. Dikkat et. Barış abi.
Bir canı var abi birinin, bir canı var.
Evin içinde de var.
O bombayı yedi mi?
Barış abi. Nice'ın be.
Helal abi, ben geliyorum.
Arka atıyor bana.
Cam basacağım. Arkadan arkaya göstermeyin.
Arka atıyor bana ya.
Kit basacağım.
Gir gir içeri, gir içeri, gir. Ay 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 ay. Kapıyı kapattım ama.
Hayır ya.
Kapıyı kapattım.
Kırdı abi kapıyı.
Gelim abi.
Alırsın alırsın. Bulaşamazlar bize.
Ay bir tane var.
Nako'da.
Nice'ın ta. Bloklayacağım bunu. Nice'ın lan.
Öldüler.
Adam. Ben çok kötü oynadım. İso'da gördüm. Kapıyı kapattım. Kapı aç. Bir anlamadım.
Caz caz. Caz gördün mü?
Kırdı abi kapıyı kırdı.
Tamam sıkıntı yok, aldık burayı,
Yo yo bir daha.
Ne yapalım ne yapalım?
sıkıntı yok.
Bir daha hata yapmayacağım, pardon.
Estağfurullah abi, olur mu öyle şey, sıkıntı.
No problem, no problem abi. Nice.
Abi çok sabit duruyorsun. Ha. Karla vurursun onu.
Evet evet evet, halledeceğim halledeceğim. Baksın bir daha. Ne?
Tepeyi almamız lazım beyler.
Şuradan bir yarım tutamak almam lazım benim.
Baydım oradan bir.
Helalsin abi lan.
Helal.
Helalsin abi.
Ya vallahi ben kötü oynadım demin. Vallahi ekstra bir oynadım diye aldık orayı, yoksa GG'dik.
Araba geliyor abi oradan yine.
Aynı yer mi?
Evet aynı yerden geliyor abi.
Gelmedi. Geliyor. Geçiyor. Aha saate doğru geçti.
Yoldan geçecek. Yanıyor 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 yanıyor.
Yoldan geçerse patlatırsınız onları. Onları patlatırsınız. Buggy yanıyor, buggy yanıyor.
Önümde durdu. Durdu önümde.
Abi bomba atıyorum.
Durmuşlar orada. Ben nak yiyebilirim.
Durdular orada.
Yemedim.
Yeme kuzen yeme. Ben arkalarına geçeceğim.
Yemedim.
Bir bomba attım.
Ta alan dışarıda sanki.
Ay, bomba arabayı patlattı.
Dikkat et.
Güzel.
Sana alan dışı mı bir?
Çıkıyor abi çıkıyor. Gitti gitti.
Çok iyi oğlum.
Abi.
3 kill yazdı.
Helalsin abi.
Helalsin abi. Nice'sin be abi.
Okey.
Araba geldi üstüme. Ay.
Nereye? Hemen hemen hadi nereye? Bakıyorum Rice, Rice, Rice.
Info alıyor. Ta direkt gelsene bana.
Geliyorum.
Çift tepeye bakacağım sana.
Ben yürüyerek gelebiliyorum yanına değil mi? Dur geliyorum.
Ha! Let's get this show on the road!
Rice arkandayım bebeğim.
Tamam abi. Arabaya dolaşıp da bir yükseleyim abi, baksana bana abi. Cross koysana tepeye.
Tamam. Koydum. Yo zaten sağdan bizim solsa geldi, güzel.
Hı hı.
Jace yanında bir tane.
Onları.
Nereye sıktı?
Aha.
Ay arka sıkıyor, arka sıkıyor abi. Ben ölebilirim.
Bir tane var. Ölmezsin, bir tane var onun. Sana bir smoke attım. Ben düştüm kanka. Ben şu an safe'im abi.
Kit basıyorum. Şuradalar. Caz. Sarıdalar kanka.
Gelsene buraya. Gel gel.
Gel abi gel, ben safe'im şu anda.
Oraya araba yükselebiliyor.
Nice'ın lan.
Çok iyisin.
Helalsin Caz.
He easy.
Just. Oynuyor lan bu Just.
Hoca ikinci.
Baygın bitirdim abi.
Güzel güzel güzel.
Tamam onu baydılar, baydılar onu.
Nice. Oy alana bak.
Alan çok iyi, alan çok iyi, alan
Çok iyi.
Nice be.
çok iyi beyler.
Just senin yanında buggy var diye bu arabayı aldım.
Bomba atacağım ta.
Kilini çekti, kilini çekti.
Adam geliyor uzaktan, adam geliyor uzaktan.
Abi supportu var onun, dikkat et.
Baydım onu. Al o kili, al o kili, al o kili.
Supportu var, dikkat et.
Tamam.
Aldım abi.
Arkadaşlar ben 5'e yaklaşıyorum, bilginiz olsun.
Benim 556'ya ihtiyacım var abi.
Gel, 425 tane var, al.
Atayım sana, ta atacağım sana.
Tamam aldım Barış abi.
Arabayı gördün mü? Rice, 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 rice.
Marked a location.
Nerede abi?
Bak.
Marked a location.
O gelecek bize.
Göremiyorum abi.
Söyleyeyim sana.
Şu alt evim var abi.
Hemen hadi.
Dikkat.
Öldü aşağı aşağı öldü can.
Helalsin abi.
Bir tanesi arabanın burada önümde bir tanesi.
Watch out!
Bekle. Bomba atayım arabaya.
Sen oraya bak.
Öldü.
Tamam.
Nice.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? El bombası kaç tane var lan senin Rice?
Sorun 4.
Abim bak arabaya binecekler.
Marked a location.
Smoklamışlar.
Tamam abi. Tamam abi.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Galiba arkamız temiz ha.
Arkamız temiz abi, arkamızda sıkıntı yok şu an.
Aa bak sola araba gitti. Sola araba gitti, gördün mü?
Marked a location.
Vurabilirim.
Gördüm abi.
Patlatabiliriz.
Biraz
Arabadan atladı. Arabadan atladı.
Oha yeni.
Ama gerek yok bunları alana sokmaya.
83 tane 556'm var benim ha.
Çok güzel.
Oy nice.
Çok güzel.
556 var mı fazla?
Enemies ahead.
Burayı baydım.
Çok iyisin lan.
Nerede Biden? Tamam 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 tamam, çok iyi.
Uzağa at, şu aracı baydım.
Enemies ahead.
Tamam. Orada bir adam daha var, naklıyor.
Bu smoke ne alaka burada?
Onu ben de anlamadım. Smoke'ta adam var
Watch
Onu burası attı,
lan.
out.
burası attı. Bu ev attı onu. Bu ev attı onu.
Watch out.
556 var mı sizde
Burası
Watch out.
fazla abi?
çıkacak, burası
Var kanka,
Al abi.
çıkacak abi. Burası
Watch out.
bana gel al.
çıkacak.
Al şeyden al o zaman.
Buraya. Bana bir kit atar mısın bana?
Tamam o aldım.
Aha!
Kanka iki tane aracı birini at.
Oy! Aha bak şurada arabayı
Sonra bak lan.
Marked a location.
patlatıyor.
O kendi öldü. Kendi atladı arabadan abi, öldü o.
Render almıyor, render almıyor, okey. Şu aşağıdaki var ya, kafayı atacağım oraya ha.
Aşağı sıkıyor abi, bana sıktı aşağı.
Gerek yok oraya geç kafa atmaya. Şu çukurdalar.
Marked a location.
Öyle söyleyeyim size.
Gördüm abi, gördüm.
Hadi takım. Şu alttaki çocuk artık bitti.
Abi arkamıza geçti. Önüne geldi.
Baydım altı, baydım altı.
Abi sıkıyor abi,
Buggy geldi bana.
İkilermiş.
helalsin abi,
Marked a
Bana buggy
helalsin.
location.
geldi.
İkilermiş.
Bana buggy geldi.
Buggy mi geldi?
Bakayım baygın.
Dön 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 dön.
Geliyoruz.
Önüme bak abi. Tam önümde.
Bir daha baydım. Şuradan da baydım.
Helalsin abi.
Marked a location.
Oraya siz bakın, ben dibimizi alıyorum. Tamam mı? Buggy geldi altıda.
Ben öldüm galiba. Gel gel.
Tamam kanka.
Var mı Akif orada başka?
Var var var.
Altımızda mı?
Sağda gideyim vurayım buggy'le istiyorsanız. Gel gel.
Şurada bir tanesi.
Marked a location.
Taşa geçti biri. Biri taşta beyler. Biri taşta.
Narkotaş.
Evet, durdum ona.
Kitleyim.
Gel kanka.
Kitleyim.
Canım bir ya.
Göstermiyor. Göstermiyor.
Öldü. Bitti abi. Bitti.
Nice abi, eline sağlık.
Let's go man.
Nice.
8, 4, 12, 15, 16 kill. Kardeşim şimdi bu durumda kimse tutturamadı ki.
Çok iyi abi, çok iyi.
Souls da tutturamadı. Bir ben tutturdum. Ben 5 mi yazmıştım? 4 demiştim ben.
<laughs> Hayır, 4 yazmıştın abi. Evet 4 demiştin.
Aynen. Uçakları alabilir miyim? Aynen aynen. Ben nereye gidiyorum?
Var buraya gidiyor.
Sarıya mı gidiyorum?
Sen de aynısı aynı yere abi.
Yok. Ha sarı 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 abi. Yok sarı benim abi. Sen markama gidiyorsun. <laughs>
Ulan ben yanlış yere atladım.
Lan!
Abi yanlış yere gittin.
Abi nereye gittin?
Ama sıkıntı yok, adam atla. <laughs>
<laughs>
Oğlum nasıl yani abi? Bir dakika, bana uçak burası dedi pilot. Buraya atlayacaksın dedi. Allah Allah. Pilot alkollü herhalde abi. Ya rezillik abi. Bu ne saçmalıktır ya. Turnuvaya girdiği zaman bak, atlayacağı yeri ayarlayamıyor. Koyayım böyle işi, tamam mı? Ben de olsam ben de gülerdim. Haklısınız. <laughs> Oyunda böyle bir yerim vardı lan. Konisek içine McLaren gibi yer yapmışlar.
Vardı evet.
Evet abi şey.
Solda.
İşte her yeni araba geldiğinde öyle yapıyorlar.
Okul karşısında.
Hep bu Beşiktaş köprü tutması vardı.
Ha.
O muhabbeti yapsak ya be.
Yapak abi.
Abi köprüye ben tuzak bile atıyorum. Varsa getirin atak. Abi insene burada sen.
Oğlum ne kasıyor ya?
Senin parasını çekeyim.
Fazla kasıyor oyun.
Bak geçiyor abi, size geliyor buggy.
Buggy.
Bana mı geliyor nerede?
Bir nak abi.
Bayağı yedi, bayağı yedi, öldü.
Nak.
Helal abi. Helal abi.
Adam var, adam var, adam var.
Abi bana bir bıraksın ki istiyorsan.
Marked a location.
Önünde adam var. Sol. Sana bomba atıyor, bomba atıyor.
Kim nerede abi? Benim önümde mi?
İki tane bomba atıyor. Bak bak bak, üçler üçler.
Marked a location.
Gördüm abi, gördüm.
Baydık.
Nak biri.
Tamam, kit basıp oynayacağım.
Şu ağaç.
Limon içinde. Bir daha yürü.
Marked a location.
Abi
Üçler, üçler, üçler,
Dönün dönersin buradan.
gel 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 gel, koruyorum ben seni, gel.
üçler. Üçler.
Nice'ın lan.
Nak bir tane. Bir tane daha nak oğlum.
Solumda. Sağda da var.
Bir tane daha nak oğlum. Bir tane kaldı.
Watch out!
Şurada bir tane kaldı kanka. Onu vurmanız lazım.
HS'si var abi, HS'si var.
Arabaya bindi o.
Arabaya bindi abi, kaçıyor.
Ne yapıyor?
Ne yapıyor lan bu?
Kaçıyor abi.
Yedi bende, yedi, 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 bayağı yedi. Nereye kaçam?
Helal helal helal
Nice'ın
Nereye kaçam?
helal.
abi.
Elinize sağlık.
Tamam, şurayı alırsınız abi. Kırmızıyı alırsınız. Lan be, arka vurdu. Şurası dolu abi. Şurası dolu abi. Şu altı alırsınız direkt.
Güzel abi.
Oha!
Oğlum nereden sıkıyor bunlar?
Kırmızı safe, kırmızı safe. Benim araba da orada. Tamam.
Bak bir buggy daha geliyor.
Kafa mı giriyor lan oraya?
Kafa attılar oraya. Ezdi birini.
Çok ayakta kalma, çok ayakta kalma.
Sardım 10 kaldı.
Bir buggy daha gitti oraya.
Ha, bomba atacağım abi oraya yaklaşıp. Sağ solum görüyor mu orayı?
Görmez.
Atamadım ikinci bombayı molotofu ya. Görmüş beni.
Şuradan çıktı.
Marked a location.
Bayağı yedi.
Abi ayrısınız abi, naklanmayın, naklanmayın.
Aynen abi.
Bayağı yedi benden o.
Bas abi kitini.
Ay ama yapma bunu.
Bunlar tutsun da abi bir yönden büyük. Arkalarından girerek bir yere.
10 saniye var. Sıkıntı o.
Abi üstü boş ver, sağ altla beraber oynayacaksınız abi. Sağ alttan alırsanız alın kili. Üst sıkıntı çünkü. Helal abi. Kuzen üstte oynasanız ha. Üstte çıkıyor bak.
Onlar da gidiyor.
Helal onlar. Yatıyor yatıyor yatıyor.
Göremedim kanka. Ben nereden baydı lan bu?
Abi sol Tesla var ya, solda Tesla var ya.
Onak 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 değil mi?
Bak abi iki tane adam var orada. Tut onları.
Nice abi. Nice abi.
Helalsin abi.
Abi şunu hak mı?
Önümdeki taşta adam var abi.
Soldaki
Ay net net
Enti
biz bitirdik.
abi.
abi enti. Elinize sağlık, elinize sağlık abi. Çok iyi.
Güzel güzel. En azından 3 oradan aldık.
6, 7. Tamam, bu maçta 9 çektik abi, çok iyi.
Güzel 7 puan. Aynen aynen, çıktık. 47 puanız. Yani şimdi bu takımların puan sıra, yani şu an bu daha açıklanmadan birinci duruyoruz ama tabii bu son kalan takımları bilmiyoruz kimler olduğunu. 1 2 3. takım erkenden elendiyse biz de olabiliriz birinci yani. Öyle bir durum var. Çok iyiydi bu arada. Eğer buradan YouTube'a giderse bu videocu beğenmeyi ve abone olduktan sonra tüm bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın diyorum arkadaşlar. Bu bir eleme turuydu. Şimdi geçtik. Artık yarı final yoksa direkt finale mi gidiyorduk? Dur bakayım 8, 8, 16, 8. Aynen. Şimdi yarı finale gidiyoruz. Yarı finalde aldık. Direkt finale geçeceğiz. Daha önceki bu organizasyona girdiğimizde ikinci bitirmiştik galiba, öyle hatırlıyorum. Gayet keyifli maçlar dönüyordu. İnşallah bununla da bu sefer birinciliği alırız diyorum. Ekran videolardan hangisini izlemek isterseniz onları tıklayıp izlemeyi unutmayın. Zaten bizim çocuklar biliyorsunuz Soul'su Jace'di ve Akifçi'yi, Rise'ı. Kendinize iyi bakın diyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.